Cumhuriyetimizin yüz birinci kuruluş yıl dönümü gündüz programlarında coşkulu bir şekilde kutlanırken, kutlamalar akşamda kabul töreniyle devam etti. İyaş Kongre Merkezi'nde düzenlenen Cumhuriyet Bayramı resepsiyonuna ev sahipliği yapan Vali Abdullah Erin, eşi Gülhan Erin'le birlikte konukları karşılayarak bayramlarını tebrik etti. Kabul törenine askeri, mülki ve adli erkan, gaziler ve şehit yakınları, meslek odaları temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Kabul töreninde Vali Erin ve Belediye Başkanı Başdeğirmen masaları tek tek dolaşarak konuklarla bir süre sohbet edip fotoğraf çektirdiler. Cumhuriyet'in yüz birinci yıl dönümünü kutlamaktan gurur duyduklarını belirten Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Cumhuriyetimizin en güçlü dönemlerini yaşıyoruz dedi.
Cumhuriyet'in yüz birinci yılını kutlamaktan çok büyük onur duyuyorum. Rabbim bunu bize nasip etmesi bizim için çok değerli. Bundan tam yüz bir yıl önce Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarla beraber, o günkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'yle beraber almış oldukları bu güzel kararla ülkemiz yüz bir yıldır bağımsız. Hiçbir ülkeye sorumluluğu olmadan kendi başına yönetilebilen, kendi kendini idare eden bir yönetimle bugünlere kadar geldik. Ve ondan sonra da ülkemiz bugün çok başarılı hale geldi. Biz bağımsızlığın ilanıyla beraber o kadar güzel şeyler gördük ki özgürlük, bağımsızlık, mutluluk, gülmek, hatta gülmeyi unuttuğumuz dönemlerden sonra gülümsemek. Bunlar çok güzel şeylerdi. Biz artık kendinin bir bayrağı olan, bir istiklal marşı olan, bir toprağının sınırı olan sabit bir ülkeydik. Bu çok güzel bir şeydi. O günlerden bugünlere kadar kimler geldiyse, kimler geçtiyse hepsi de bizim yedi yüz seksen bir bin kilometre kare toprak alanımızın tamamını koruyarak ve ülkemizin gelişmesine büyük katkılar sağlayarak bugünlere geldik. Savunma sanayisinde, ulaştırmada, yeraltı yerüstü, her türlü madende çok büyük başarılara imza atmış bir ülkeyiz. Bölgemizde en güçlü bir ülke olarak her şekilde ilerliyoruz. Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde uzun yıllardır yapılan yöneticilikle, idarecilikle, ülkemizin idaresiyle çok başarılı şeyler yaparak bugünlere geldik.
Cumhuriyetimizin en güçlü dönemlerini yaşıyoruz. Tabii ki büyük ülke olmak kolay değil. Sağdan, soldan, içeriden ve dışarıdan bizim varlığımıza, devletimize ve milletimize çok büyük ihanet eden, ihanet etmek için uğraşan, ilerlememizi önlemek, önümüzü kesmek isteyen o kadar çok iç ve dış güçler var ki bunlarla mücadele ederek ülkemizi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Bizim burada tabii ki askerimizle, güvenlik güçlerimizi, kolluk kuvvetlerimizle, Cumhurbaşkanımızın idaresiyle, tüm meclisimizle, tüm vatandaşlarımızla, milletimizle bu memleketi korumak için mücadelemize devam ediyoruz. Tabii ki şehitlerimiz var, gazilerimiz var. Hiç olsun istemeyiz. Fakat bu kadar büyük bir ülkeyi, bu kadar başarılı bir ülkeyi de bu insanlara bırakmak da istemeyiz. Ben bu anlamda bin yetmiş birden bugüne kadar, Malazgirt Savaşı'ndan bugüne kadar ülkemiz için, bayrağımız için, milletimiz için, devletimiz için, toprağımız için canını feda eden tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Tabii ki gazilerimiz vardı, bugün hayatta olmayanlar var. Onlara da rahmet diliyorum. Bugünden sonra da hep beraber, birlik beraberlik içerisinde ülkemizi korumak, ülkemizin bugününden çok daha iyi yerlere getirmek için mücadelemiz devam edecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bizler ülkemizin varlığı için, bayrağımız, ezanımız, toprağımız için her şeyimizi vermeye de kişi olarak, vatandaş olarak hazırız. Bu duygu ve düşüncelerle bizlere bu güzel bağımsızlığımızı, hürriyetimizi ve cumhuriyetimizi bize hediye eden Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına sevgiyle beraber, saygıyla beraber, rahmetle beraber onları anıyorum. Kabirleri cennet olsun inşallah hepsinin de.
Teşekkür ederim.